Murat Yetkin, Yetkinreport. İsrail, Suriye'nin askeri yapısını yok etti, Türk sınırına kadar geldi. Şam'daki rejim değişikliği boşluğundan yararlanan İsrail, savunmasız kalan Suriye'ye ağır darbeler indiriyor. İsrail uçakları dokuz Aralık'ta Lazkiye limanında Suriye'ye ait ne kadar savaş gemisi, teknesi varsa bombalayıp batırdığında son birkaç gündür artan hava saldırılarının öncekilerden farklı olduğu anlaşılmıştı. Nitekim on Aralık sabahı İsrail Ordu Radyosu, tarihlerinin en büyük hava harekatıyla Suriye'nin askeri altyapısını ortadan kaldırdığını açıkladı. Açıklandığı kadarıyla vurulan hedefler arasında silah ve cephane depoları, komuta merkezleri, silah üretim tesisleri, askeri uçak ve gemiler, liman ve havaalanları bulunuyor. Vurulan askeri havaalanları arasında Nusaybin'in hemen karşısındaki Kamışlı Havaalanı ve askeri karargahın da bulunduğu bildiriliyor. İsrail uçakları Suriye sınırının eşiğine dek gelmişler. Yani Suriye askeriyesini ortadan kaldırmak için devam etmek üzere bir not, operasyonları Türkiye sınırına dek dayandıran İsrail'in hava kuvvetlerinin en etkili vurucu gücü artık F otuz beş savaş uçakları. Çoğu hayati parçası Donald Trump döneminde Rusya'dan S dört yüz füzeleri aldığı için F otuz beşten çıkarılmadan önce Türkiye'de üretilen uçakları Türkiye kullanamıyor. İktidar yanlısı troller bugünlerde zaten F otuz beşlerin ne kadar işe yaramaz olduğunu yazmakla meşgul. Konumuza dönelim. İsrail ve Türkiye operasyonları. Fırat'ın doğusundan Suriye hava sahası A B D'nin kontrolünde olduğuna göre İsrail'in Kamışlı gibi harekatı A B D'nin bilgi, onay ve koordinasyonunda yürüttüğünü varsaymak mümkün. Kamışlı'da önemli bir Rus istihbarat ve özel kuvvet üssünün bulunduğu da biliniyordu. Rejim değişikliğiyle Suriye'de sıkışıp kalan ve Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarına göre tahliye için Türkiye'den yardım isteyen Rus askerlerinin ne kadarının Kamışlı bölgesinden olduğu da açıklanmış değil. Bu ayrıntı bile dengelerin ve görünümün nasıl saat saat değiştiğini gösteriyor. İsrail zaten bin dokuz yüz altmış yediden bu yana işgal ettiği Suriye'nin Golan Tepesi'ni kara harekatıyla da genişletme hamleleri yapıyor. Şam'a yirmi beş kilometre mesafede oldukları bildiriliyor ve karşılarında H T Ş dışında ciddi bir askeri güç yok, direniş işareti de yok. Türkiye'de rejim değişikliği fırsatını İsrail kadar olmasa da değerlendirenler arasında. Ankara'nın desteklediği Suriye Milli Ordusu, bel kemiğini P K K Y P G'nin oluştuğu Suriye Demokratik Güçlerini Tel Rifat'ın ardından Münbiç'ten de çıkardı. Böylece P K K'nın Fırat'ın batısında elde tuttuğu kent kalmadı. Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılar sorununu hafifletecek gelişmeler bunlar.
A B D operasyonları ve Rojava. İsrail'in Suriye askeri yapısını tahrip ettiğini, Türkiye destekli güçlerin de Münbiç'i aldıklarını açıklamasından bir gün önce A B D Merkezi Komutanlık Hava Kuvvetleri Merkezi Suriye'de DAEŞ'e karşı en büyük operasyonlarından birini infaz etti. B elli iki stratejik bombardıman uçaklarının da kullanıldığı operasyonun DAEŞ'in canlanmasının önüne geçmeyi amaçladığı duyuruldu. CENTCOM, DAEŞ'e destek vereceklerin kendilerini karşısında bulacağı uyarısında bulundu. Adres İran, H T Ş ve Irak'taki silahlı gruplar. Bu ağır operasyon Trump'ın Suriye'de ne işimiz var mesajının ardından yapıldı. Soru daha önce neden yapılmadı? Bu çapta operasyonlar A B D'nin P K K'nın Suriye bağlantılarını DAEŞ'e karşı ortak seçtiği iki bin on dörtten bu yana yapılmış olsaydı, belki de şimdi DAEŞ diye bir tehdidin varlığından söz etmeye gerek kalmayacaktı. Uluslararası diplomasi ve güvenlik çevreleri, A B D'nin S D G'ye verdiği desteğin Kürtleri çok sevdiği için değil, İsrail'in çevresel savunması çerçevesinde İran'a karşı tampon bölge tutmayı da amaçladığı biliniyor. Suriye daha da karışabilir. Oysa şimdi İsrail saldırıları İran'ın Filistin, Lübnan ve Suriye'de kolunu kanadını kırdı ve İsrail'in yeni askeri stratejisinin artık Arap coğrafyasının ortasında kırılgan bir tampon güce ihtiyacı olmayabilir. Trump'ın dört yıl öncesiyle tutarlı Suriye'den çekilme iması, Suriye'de rejim değişikliğiyle Rusya ve İran etkisinin kırılması, İsrail'in bölgesel gücünü, Türkiye'nin bölgesel etkisini artırması, CENTCOM'un son operasyonları gözleri H T Ş'nin kurması beklenen geçici hükümetin niteliği kadar yirmi Ocak'ta Beyaz Saray'ı devralıp ilk yüz gün icraatlarına başlayacak Trump'ın birbiriyle bağlantılı düşünülmesi gereken Orta Doğu ve Rusya-Ukrayna siyasetine çevriliyor. Burada Türkiye'yi endişelendirmesi gereken bir ayrıntı daha var. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, H T Ş'yi Esad rejimini devirmesinden dolayı kutlarken, intikamcı olmaması ve kapsayıcı olması çağrısında da bulundu. Bunu Aleviler, Kürtler ve Türkmenlere Arap milliyetçiliği ve tekfirci bakışla davranmaması, yeni yönetimde temsilcilerine yer vermesi isteği olarak okumak mümkün. Şam'a giren H T Ş güçleri arasında bu azınlık grupları bulunmuyor. Alevi Esad ailesinin oligarşik diktatörlüğünü bu defa Sunni radikalizmi alırsa Suriye'de işler daha da kötüye gidebilir.